Fnaf Teoriler ve Gerçeklere hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, bir konuyu tartışacağız. Hani e, FNAF, e, FNAF'ın olduğu bir pizzacı var ya, karakterlerin, robotların, her şeyin olduğu. Yani kısaca şu pizzacı. Fazbear Pizza. Bugün onun gerçek olup olmadığını keşfedeceğiz. Yani göstereceğim. E, öncelikle ben size bir yer buldum. E, kapalı falan diyor. Orası Tayland'da. Size bugün orayı göstereceğim. Gerçek mi değil mi? Tabii ki de gerçek olabilir. Biraz sahte olabilir de ama kalıcı olarak kapatıldı yazıyor gördüğünüz gibi şöyle. Şöyle bir şey. Bunlar falan yazıyor. Neyse rotaya basalım. Hmm. <laughs> Hmm. Tayland'daymış. Kaydedildi, kaydet. Tamam. Burasıymış. Pizzacı. Burası resmini merak ediyorum. Böyle. Burası. Bu ben şu yola bakayım. Abi boş ver. Evet, burası kalıcı olarak kapatıldı yazıyor. Ben buraya bir bakalım. Resmine. Fazbear Pizza. O ba- bazı kişiler aramış burayı. O işte buldum. Burasıymış. Fazbear Pizza. Hmm. Tamam. Evet arkadaşlar, e, videomuzu izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalımıza ve kardeş kanallarımıza abone olmayı ve videoyu likelamayı unutmayın. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar. Teoriler hiç bitmez.